Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dolar nasıl alınır onu göstereceğim. Önce V P N'yi indiriyoruz.
V P N'yi indiriyoruz.
Bende yüklü olduğu için direkt gireceğim, siz indirin. Sonra V P N'ye girin. Üstündeki yazıya yani mavi yazıya tıklayınız. Buradan U S yazan yere tıklayın. Sonra yazan yere tıklayın. Disconnect olana kadar bekleyin. Şimdi V P N'den çıkın. P U B girin, ben burayı keseceğim sıkılmayın diye. P U B girdiğinizde ayarlarda ülke ve bölge yazıyor. Ben değiştirdim için bende süre var, siz değiştire yazacak, tamam ve bitti. Ayarlardan çıkıp Shop'a girin ve orada dolar olacak. Hafta sonu bir etkinlik gelirse de hafta için arkadaşlarınızla oyun oynayarak mavi kristal kazanabilirsiniz. Abone olup açmayı unutmayın, bildirimleri aç ki gelecek videolardan haberdar ol.